Bütün mallar tek tek sayılacak.
Anladım Gülsün Hanım.
Bir eksik var mı bilelim. Tamam mı?
Arayınca şaşırdım. Bir sorun mu var?
Birazdan konuşalım mı Gül?
Hattında bir sorun mu var? Kaç gündür arıyorum, servis dışı diyor.
Huzur bulmak için telefonumu değiştirdim. Bundan sonra ben aradığım zaman görüşeceğiz sadece.
İstersem o numarayı 5 dakikada öğreneceğimi biliyorsun. Ama saygılı olacağım. Bu bana değil, sana kaybettirir.
Beni sakın tehdit etme Tarık.
Bunları yemekte konuşalım ha?
Ayaküstü konuşmamız yeterli. Hafta sonu için Doğuş okuluyla izci kampına gitmek istiyor.
Yani yarın.
Hayır, bugün. Hatta akşama doğru Bursa'ya yola çıkmaları gerekiyor.
Böyle son anda emrivaki oluyor ama.
Tarık, hafta sonu sen almıyor musun çocuğu? Çocuk gitsin mi gitmesin mi bir cevap vermen yeterli.
Gitsin çok istiyorsa. Ne yapalım?
Geç kalacağız Gülsün anne. Öğretmen 5'te okulda olun dedi.
<laughs> Başka ne almak gerek sence?
Ah, fotoğraf makinesi.
Süper fikir Levent amca. Anneme de göndeririz hem. Değil mi Gülsün anne?
Tabii ki Doğuş'cum, göndermez miyim?
Buraya gelelim.
Aa, ne güzel, herkes çocuğunu alıp alışverişe çıkmış. Dünya ne kadar küçük değil mi Gülsün?
Aa, nasılsınız?
İyiyim Pınar, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bir biz tanışmıyoruz anlaşılan. Ben Şeref Şadoğlu.
Levent, nasılsınız?
Sizi gördük daha iyi olduk. İş yerinden mi tanışıyorsunuz Gülsün'le?
Sorduğum buysa evet. Levent Bey özel bir arkadaşım. Oldu mu?
Oldu.
Geç kalıyoruz.
Kusura bakmayın, bizim kaçmamız gerekiyor.
Tamam hala, tamam.
Sakın hazine buldum diye sevinme, çok geç kaldın çünkü. Gidelim.
İyi günler.
Babam ne diyecek bu duruma bakalım.
Bu onun için yeni bir bilgi değil ki anne. O zaten biliyor.
Bir ben bilmiyorum yani. Kesin Gümüş falan da biliyordur. Size inanamıyorum. Benim çocuklarım benden yana değil. İşe bak.
Tamam hayatım ya, 2 gün sadece. Bu kadar üzüleceğini bilseydim göndermezdik vallahi.
İlk defa ayrılıyoruz. Şimdi akşam ben onsuz eve nasıl gideceğim?
Bana gel. Hem Özge sana Doğuş'un yokluğunu aratmaz.
Of, ne yer ne içer orada.
Ay şu yaptığına bak Gülsün. Öğretmenleri var başında, aç bırakacak değiller ya.
Ne bileyim, böcek falan sokar, bir şey olur.
Evhamlı anne. He? <laughs> Üzülme, hiçbir şey olmaz. 2 gün sonra koç gibi gelir yine.
İnşallah.
Hadi bakalım, bize gidiyoruz.
Ya bu iyi bir fikir mi emin değilim Levent.
Harika bir fikir, gidince göreceksin.
Pekala Levent.
Efendim hayatım.
Tarık, burada çıldırmak üzereyim. Kaç gündür arıyorum, Gülsün'e de Doğuş'a da ulaşamıyorum. Çabuk söyle bana. Çocuğuma bir şey mi oldu?
Maalesef ben de bilmiyorum hayatım. Gülsün Doğuş'u alıp ortalıktan kayboldu.
Ne? Ne diyorsun sen, neden?
Boşandıktan sonra ona seninle evleneceğimin haberini verdim. O da Doğuş'u kullanıyor aklınca. Ama velayet davası açtım. Sen gelmeden çocuğumuzu o kadından alacağım Esra. Sakın merak etme.